Elle tutulur bir sessizlik var sözlerinde. Ellerini tutmamışım gibi beni suçlayan, reva gördüğüm bu ayrılık, deva görmemiş acılarla tanıştırdı beni. Sabahı bekleyen saatlerde suskunluğumu dinlerken bir şairin çaresizliğini anlatıyordum. Demiştim ki, o sessizlikte sana bazen ettiğin bir sözü yazdığın bir kitap telafi etmez. Bir kütüphane yalnızlığa terk eder seni. Ucu yanık mektuplar bırakırken kucağıma bıraktığım bir avuç anıyı piç etmez bu kızgınlığım. Hiç uğruna kesilmiş bir biletin dönüşü çoktan yazılmıştır vicdanının temyiz mahkemesinde. Ücre görmeyecek duygularım, sürgün yemeyecek biliyorum. Çünkü ben duygusu aşina, acısı tartışılmaz olan aşkından bildiğim şiirler tanıyorum. Saçlarının saçağında hislerim, takvimsiz bir iklimde hasretinle yanıyorum. Hasretinle, hasretinle.
Varlığın kopsam gelsen, kor diye göğsüme basarım seni. Deli rüzgardan yağsam gelsen, yar diye sineme katarım seni.